Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün annemle birlikte e, şöyle bir yeşil kola var. Şöyle göstereyim. Şöyle yurt dışından geldiler de o yüzden şöyle şuradan green cola yazıyor şurada. Şurada şurada bir yazılar falan var. Şöyle kapağı var. Şimdi şurada bardaklarımız var. Annem de inceliyor.
Şeker yok içinde.
Evet. Şimdi ya. Şimdi bak şuradan açalım. Bu da normal kola gibi açılıyor. Kokusu, kokusu kola gibi normal. Dur şöyle göstereyim. Hiç de böyle green kola değil. Yeşil değilmiş bu. Ha şöyle. Evet, şunu kenara koyalım. Hadi bir, iki, üç. Kola gibi.
Kolaya limon sıkmışsın gibi.
Ha evet.
Galiba yeşil çay ekstreli bu. Yunanca yazıyor. Yunanca'da anlaşılmıyor ki ne yazdı. Evet. Güzel. Limonlu kola gibi gayet güzel tadı.
Hı hı.
Soğuk soğuk iyi gidiyor. Sen beğendin mi?
Hı hı. Bence güzel.
Güzel.
Arkadaşlar daha çok böyle tat denemesi ve annemle video gelmesini istiyorsanız aşağıdaki like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Afiyet olsun.
Ya.
Hoşça kalın.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye. Dur. <laughs> Pardon arkadaşlar.